Hepinize merhaba arkadaşlar, ben GAMeR ADO FACe, size kulübümü şöyle tanıtayım. Kepet edeyim size. Arkadaşlar bir tur Bibi ile savaş topu dönmek istiyorum. Şöyle bir savaş topu Bibi atalım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere abi şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an bizim kanalımız şu an aşırı düşük, on yirmi aboneyiz. Arkadaşlar bu lan on bin abone olunca on bin ve elli bin arasında Nono Live'da çekilişler yapacağım abi. Jeton da atacağım. Coin. Beleş coin de atacağım. Çanta. Süper çanta var ya. Onu da atacağım arkadaşlar Nono Live'dan. Ve sadece Nono Live'dan değil. Her şeyden yapacağım. Her şey. YouTube'da çekilişler yapacağım. Instagram'da. Bir sürü size beleş şey vereceğim. Ve Brawl Pass dağıtacağım. Brawl Pass. Yanlış duymadınız. Brawl Pass. Brawl Pass dağıtacağım arkadaşlar. Brawl Pass. Noktalarda büyütmeye gerek yok da. Brawl Pass yani. Hesabınızı bak abi, biz Müslümanız. Böyle bir yalanımız da yok. Hesabınızı alacağız. yüz yetmiş taşınızı çekeceğiz. Geri vereceğiz. Çalım yok. Hatta gözünüzün önünde kodu alacağız ya. Oradan geri çıkış yapacağız. Çıkışı yapıp öyle vereceğiz arkadaşlar. Hani kaydediliyor ya. Hatta kaydetmeyi de yapmayacağız. Kaydetmeden de çıkartacağız. Arkadaşlar ben de oyunda biraz iyi olmam lazım. Biraz noob'um da. İki seyirci var. Abi öyle söyleyeyim. Lütfen abone olun. Bir şey kaybetmiyorsunuz. Hatta sizin isteklerinizi biz gerçekleştireceğiz. Hı? Abone olun bak. Lütfen, hatta kanalda size çok güzel şeyler de yapacağız. Yani bir şey kaybetmiyorsunuz ki, tam tersine kazanıyorsunuz. Mesela bir şey merak ediyor musun? Söyle. Biz yapalım. Çıkarınız da olacak. Hesabınıza bir şeyler vereceğiz. Süper çanta çok iyi yapacağız bak. Süper çantayı. Bak. Size ben yemin edeyim.
bir milyon abone olunca süper çantayı patlatacağım. Ve beş yüz altı yüz kişiye patlatacağım süper çantayı. Pat pat pat. Nono Live'ımızı da GamerAdo Face diye zaten bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu videonun sonu. Bu yani bir boş videodu ama yani siz abone olun lütfen.